Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün video atamadım, bugün video atacağım. Kitsune'yi raid yaptım ve onunla trade'ler yapacağım arkadaşlar. Raid Kitsune trade videosu olacak arkadaşlar bu. Şimdi giriyorum. Bu video birazcık kısa olacak. Yani her videom kısa olacak. Ama 100 aboneye ulaştığımda uzun videolar atacağım <laughs> arkadaşlar. Şu an yükleniyor oyunumuz. Oyunumuz yükleniyor. Kitsune Pet'i çok güzeldi. Ben size 2 gün önceki videomda anlattım veya bir gün önceki videomda. Mega 105 videosunu paylaştım bir de önceki videoda. Şimdi bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Ama ilk önce bunun trade'lerini yapmalıyız. Şimdi arkadaşlar direkt gift yerine TP'leniyoruz arkadaşlar. Durun durun durun. Tamam, bekleyelim <laughs> bekleyelim. Ben heyecanlı oldum ya. Şimdi arkadaşlar burada dur. Gitmeyen birisi var. Dur. Bir yerlere gidiyorlar ya. Neyse. Şu adama bir trade atalım. Bir adam bekle bekle. Adam bekle. Tamam, trade attım adama. Bakalım Kitsune'ye karşılık ne verecek. Bakalım. Dur, gösterdim. Evet adam bir şey göster. Adam bende ondan var. Farklı bir şey göster adam. Adam farklı bir şey göster. Ha, gerçekten arkadaşlar bu ne ya? Bari bir raid at olsaydı da birazcık şey olsaydı. Bir merhamiyet. Bu legendary arkadaşlar. Tabii ki de vermiyorsunuz. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Bak onu atalım. Tamam arkadaşlar durun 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 durun. Hoppa tamam. İlk önce bir bunu gösterelim. Red Panda gösteriyor. Farklı bir şey gösterecek misin adam? Reddediyorum. Peki bu? Hayır. Arkadaşlar burada benim videoyu bitirmem gerek. Video birazcık kısa oldu, kusura bakmayın. Neyse ki bu durumda trade'ler yaptık. Görüşürüz. Bay bay.